Herkese merhaba arkadaşlar. Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün 1 Nisan Asrın'a tabii ki durur muyum? 1 Nisan şakası yapacağım. Hadi ilk şakamız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ensesinden aşağı su dökeceğiz. Çünkü videodan önce o bana 1 Nisan şakası diye kolumu ıslattı. Şu anda kuruduğu için çok gözükmüyor. Ama evet, Fatma da yanımda su dolduruyor. Bu arada bu videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi kamerayı saklayalım. Şşş. Asrın.
Ne oldu?
Gel bir. Asrın geldi. Arkadaşlar şimdi Asrın'a bir challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Sen burada duracaksın Asrın, tamam mı? Gözlerini kapatacak Fatma senin. Biz sana okus pokus gibi bir şeyler yapacağız. Hadi Fatma gözlerini kapat. Ben de o sırada suyumu içeyim.
Tamam, gözlerimi kapatayım.
Kapattın mı? Okus pokus. Abraka dabra. Pa.
Bir Nisan, bir Nisan, bir Nisan.
Arkadaşlar. Aslı nereye gidiyorsun? Küstü. Ama bu şakamız çok başarılı. Diğer şakaya geçelim. Düştü. Arkadaşlar biter mi benim şakalarım? Bitmez. Yalnız çok komikti bu, gülmekten suyu döktü. Aslı geldim.
Aslı video çekmiyorum, merak etme.
Arkadaşlar sessiz konuşacağız çünkü Aslı'nın kapının dibinde bizi dinliyor. Bu sefer çok acımasız bir şaka yapacağız. Buraya Aslı'nı oturtacağız. Kamerayı yine saklayacağız ama bu sefer görünmeyecek bir yere saklayacağız. Ve Aslı'nı bu sefer ensesine ne yapacağız? Hep de sırtına koyuyoruz. Sırtını içine buz atacağız. Buz. Bildiğiniz soğuk buz. Geliyor. Asrın geldi son anda. Kurtulduk. Şimdi ya bir sessiz ol. Kamerayı saklayalım. Arkadaşlar kamerayı sakladık. Şimdi buzumuzu alalım. Arkadaşlar size ekmeklerin arasına koyduğum için özür dilerim ama Asrın ancak burada görmez kamerayı. Tabii ki Asrın görünmeyecek. Belki farklı yere saklarız. Buz gibi bir buz aldık. Buz gibi bir buz. <laughs> Şakaya bak. Hadi gelin. Arkadaşlar Fatma çekecek. Aslı Fatma çekiyor, Fatma çekiyor dese de ben Fatma. Sıradaki
Arkadaşlar sıradaki buz şakası.
şakamız Evet, buz şakası. Asrın da buraya oturtacağız. Kamerayı saklayacağız ve ensesine buz koyacağız. Oh, ne kadar hızlı söyledim. Buz.
Bir şey diyeceğim. Buz eriyecek şimdi. Koy koy şeye koy. Donsun. Biz konuşana kadar donsun arkadaşlar. Biliyorsunuz önce su şakası yapmıştık. Çok güzeldi. Bakalım ne yapacağız? Saklayalım kamerayı. Biz niye duruyoruz? Arkadaşlar pulun yüzünden biraz göremiyor olabilirsiniz. Ama Asrın'ı görmedi. Buraya saklayabildik. Yapacak bir şey yok.
Aslında daha iyi bir yer var.
Hadi Asrın'ı çağıralım. Bir dakika.
Asrın!
Hayır.
Bak bu şey bir yer. Buraya oturturursak bu sandalye çekeriz.
Evet. Evet arkadaşlar, yeni yerimiz burası. Tamam. Asrın!
Dur ver. Şuraya koyarız şuraya.
Asrın! Asrın! Gel be. Ne yaptın? Arkama döktüm.
<laughs> Senden özür dileyeceğiz.
Yine mi kamera?
Hayır bak senden özür dileyeceğiz.
Hayır. Orada. Hayır.
Hayır o kamera değil.
Valla biz şey çekeceğiz. Biz fotoğraf çekeceğiz.
Fotoğraf çekeceğiz. Fotoğraf çekerken de 1 Nisan.
Fotoğraf çekeceğiz. Hayır. Fotoğraf çekerken 1 Nisan değil. Bak buraya oturacaksın.
Saçım hala kurumamış.
Ya saçın hala <laughs> bir şey olmaz. Arkada şimdi videoda fotoğraf hilesini deneyeceğiz. Sen oturacaksın buraya. Böyle biz arkanda sanki böyle duracağız. Şöyle yapacağız. Sanki seni yiyormuş gibi olacakmış.
Evet ama senin gözlerini kapatman lazım. Korkma. Yap böyle, tamam mı?
Evet böyle yapacaksın ama bizi böyle gözlerini kapatıp bekleyin. Biz de buzdolabından gerekenleri alalım.
Bismillah. Çünkü ya.
Ne gerekiyordu Fatma? Şey leblebi. Heh, tamam.
Allah.
Tamam hadi. Şimdi gözlerini kapat. Böyle sanki böyle korkuyormuş.
Üstüme leblebi dökeceksiniz. Hayır.
Ha, tamam 1 2 3.
1 Nisan. 1.
1 Nisan 2. <laughs> Dondu.
Arkadaşlar bay bay.
Aa, küstü. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biliyorum kısa oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Hala ama abone değilsiniz.
Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Ece sana bir şey yapacağım. Sihirbazlık.
Ne yapacaksın?
Bak.
Bak elimde telefon var.
Ben hokus pokus dediğimde sen gideceksin. Gözünü ilk önce kapat. Kapat.
Kapattım.
<laughs>
Aslında buzu gördüm.
Ya ama ya.
<laughs> Arkadaşlar dondu. Neyse siz videoyu beğenin. Merhaba arkadaşlar.
Hayır yanlış oldu. Dur. Bak o dur.